Benim
İşte arkadaşlar part iki yapıyorum şu an. Orada Melisa da geldi dedi ki Melisa'lar da orada kavga işte başladı. Tam orada başladı olayı anlatın. Melisa'lar da işte ne bileyim dedi, siz suçlusunuz, siz cıvıtıyorsunuz, iki arkadaş oynuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşça oturmayın dedi ama onu söyleyen arkadaşım, yani kavgalı olduğum arkadaşım, onu söyleyen arkadaşım gidiyor Nil'le oturuyor. Yani o da en yakın arkadaşı, onunla da konuşuyorlar. Bayağı konuşuyorlar onunla. Ama biz suçluyuz çünkü o bizle kavgalı. Melisa ile küs arkadaşlar. Çünkü Melisa'nın da arkasından konuşmuş. Melisa yani Melisa kavgalı olan arkadaşımın arkasından konuştuğu için Melisa ile küs. Adını söyleyeyim bu arada. Adını Eslem. Ondan sonra öyle söyleyeceğim. Küs, anladınız. Ama onu seviyor yani. Nasıl bilmiyorum ama onu seviyor. O yüzden onu savundu. Biz de kavgalı olduğu için. Sonra arkadaşlar Melisa falan filan onlar işte biz de ikimiz Erva'yla oturacağız dedi. Çünkü o ikisi kanka, anladınız mı? Ama onlar ikisi konuşuyor, bir de oyunda gülüyorlar. Vampir bak doktor olduğunu söylüyor. Benim arkadaşım oyunun bittiğini sandığı için şey demişti. Ben kimliğini açıklamıştı ama oyunun bittiğini sanıyordu ama oyun bitmemişti. Bakın. Ama bilmiyordu. Sonra da onu suçladılar işte. Ondan sonra kavga başladı.
Elsa bir şey diyeceğim.
İşte öyle bakın. Sonra da yorumlar inşallah açıktır, neyse. Yorumlara da yazabilirsiniz. Bu arada anlatacak kimsem yok, ondan anlatacağım. Öyle olaylar işte yaşandı. Sonra da Melisa böyle arka kısma geldi. Biz orada şey diyoruz, Melisa Eslem gidiyor kendi sevdiği kişileri haklı çıkarıyor. Biz de kavgalı olduğu için aslında yakın arkadaşız ama kavgalı olduğu için bizi savunmadı siz. Mesela şey diyor. Arkadaşlar ama şimdi önceden de anlatacağım bakın. Önceden bu kız Eslem yani bize sürekli şey yapıyordu, böyle küstüm şakası yapıyordu. Ben bir kere bile şuradan şuraya yazıyorum. Bakın. Bir kere bile şey yapmadım. Asla onlara ben size küsüm demedim. Hep onlar bana küstü. Sonra da arkadaşlar oradan sonra Melisa bizim okulun o kısım bir kısım var, oraya girdi.
E, Elisa.
Oradan da bana su su şey su attı suyundan. <coughs> Ben de ona umurum dışı dedim. Çünkü bir şey olmaz, zaten su savaşı yapmıştı.
Ağlıyordum.
Islaktım. Neyse işte öyle. Arkadaşlar sonra o kız su attıktan sonra bana yok sen kendini bir bok sanma. Ben hiçbir kendimi bok sanmıyorum. Bakın ben sadece oyunu düzgün oynuyorum.